Yani salonla da biraz dağınık ama. Olsun. Ön sabah erkenden kalkar toplarsın önemli değil. Ben mi? E sen tabii. Ben mi toplayacağım? Sen de attın. Sen toplayacağım. Karnım çok acıktı benim ya. Yiyecek bir şey var mı? Ya mutfakta biraz böyle meyve falan var ama. İyi ben kendime bir şeyler hazırlayayım. Çocuklar hadi bakalım çabucak ödevlerinizi bitirin. Sonra doğru yatağa. Anne matematik çok zor yapamıyorum. Babası duydun matematik çok zormuş yardım et. Ben mi? Babası sen değil misin? Öyleyim. O zaman yardım et. Hem zaten akıllımız sensin, ben ne anlarım matematikten değil mi? Baba, Deniz'e yardım ettikten sonra da bana yardım eder misin? Gerçekten matematiği anlamıyorum. Tamam kızım, ona da bakarım, tamam. Ya Selinciğim, bu ne Allah aşkına? Bu böyle sümük gibi. Baba, o sümük değil, asla. Tamam da kızım biraz dikkatli oynayalım. Bak her yere bulaşıyor ya. Ama annem oyna dedi. İstediğinizi yapabilirsiniz. Tabii canım istediğini yapabilir, istediğinizi yapabilirsiniz ama daha dikkatli. Ortalığı <gülüyor> dağıtmadan. <gülüyor> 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 sana, <o> <laughs> canım. Ne kadar mutlusunuz, maşallah. Süper. Ya matematik yapacağız çocuklar. Ben, İğrenç baba. bir şey ya, ya bu. Baba, bir dakika, ne? bir şey diyeceğim. Baba! Çıkacak. Her yerime yapışacak bu, çıkmaz ya baba, şimdi bir şey ya. Olur, Kızım yarın ben işe gideceğim, ne yıkanırsın? Ya baba ben yapıştırayım ne ya. oluyor? Denizciğim, canım evladım. Bir tane. ben bir saattir ne anlatıyorum babacığım? Bak şöyle devam edelim. <laughs> Kaç parmak var burada? On. Güzel. güzel, çok güzel. Üçünün işi çıkmış, kalkmış gitmiş. Kaç parmak var? Say. Kaç kaldı baba? Say. Say. Bir. Evet. İki. Evet. Üç. Dört. Çok, beş. Çok. Altı. Yedi. Çok güzel. Yedi. Çok güzel. Sen ne yazmışsın buraya? Ne yazdım baba? Evladım sen yazmışsın ya. okusana Allah aşkına. Beş. Güzel. Hadi güzel. Hadi güzel güzel çocuk. Hadi güzel benim yavrum. Ama baba niye bağırıyorsun? <gülüyor> Canım, düzelt <laughs> yani, bebeğim, düzelt canımın içi, düzelt bir tane. Bu çocuk e, sözlerci bence biliyor musun? Ee, yani tam ondan da çok emin değilim ama öyle bir içime doğuyor yani. Ee, baba, Baba. soruyu doğru yapmış mıyım? Bak hangisi? Ver kızım, ver bakayım. Olur. Yavaş, sakin, getir. Hangisi? Bu mu? <laughs> bu ve bu, bu da bu. Evet, doğru. Bak. Ablan ne kadar güzel doğru yapmış. Tamam mı? Bakayım. Aferin. Hı. Oh, hadi devam. Hadi güzel. Hadi canım. Baba ben seninle yatsam olur mu? Olur tabii kızım. Ne güzel olur hem de. Ya yani ra rahat etmeyebilirsin. Rahat etmeyebilir yani. Ama çocuk özlemiş seni. Aa ne var canım koyun koyuna yatın işte. Anne bu buraya yapıştı. Işte. Olsun kızım baban halleder. Ben mi hallederim? Ben niye hallediyorum ya karşıcım? Ama her şeyi bilenimiz sensin ya sen halledersin yani bilirsin nasıl yapacağını ondan dedim. Oh. Ay o zaman hadi ben yatıyorum. Yatıyor musun? Nere? Yatağa. Ya çocuklar ne olacak karşı? Allah aşkına. Çocukları halledersin sen canım ben çok yoruldum bugün yatıyorum. Hadi iyi geceler. İyi geceler. İyi geceler.